Kayn şimdi burada karşıma çıkacak abi, bakalım kesebilecek miyiz?
Ananın kafasına çay bardağı vurayım.
Bak şimdi hareketi izle moruk. Çok güzel bir hareket yapacağım.
Yeah, go!
<laughs> Hay ananı. <laughs> Çok güzel tepki verdi. <laughs> Kalbim yaralı, gönlüm yaralı. Nereye gittin lan? Ha? Şu harekete düşenler moruk. Şu an giriş ekranından like atarsa çok sevinirim. 10.000 like'ı görelim. Üf. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bayağıdır bir Lee Sin çekmiyoruz. Kara sattı full tek atacağım bir Lee Sin oynuyorum. Onun dışında enerji 250 yapan zımbırtıyı aldım. Sağ tarafı da mutlak odak ve kızart girdim abi. Harbi tek atacağız yani. Durum şartlar bu şekilde. Ürünler bu şekilde ve moruk PUBG kanalında tek bir videoda 200 TL'lik çekiliş yapıyorum. LOL çekilişi olacak. UC değil. Aslında UC de olabilir. Neyse şu anlık LOL çekilişi yapalım abi. 8 tane 840 RP çekilişi olacak. PUBG'nin son videosunda, yani şu an sağ üstte koyduğum videonun yorumuna TR Sihirden içkinizi yazmanız yeterli olacaktır ve PUBG kanalına abone olup zili açabilirsiniz. Moruk abone olan kişileri ben görebiliyorum. Şu an ekrana koymuşumdur. Yani çekilişi kazansanız bile abone olmuşsunuz, onu kontrol edeceğim. Arada çakallık yapanlar var. O yüzden hatırlatayım. Bak bu videonun yorumuna değil bu arada. Kardeşim geliyorum. Onu illaki yazanlar olacak. Bak bu videonun altında değil. PUBG kanalı videosunun altındaki yorumlara yazacaksınız abi. Eyvallah Blitz'cim, sen niye bu kadar çok bekledin orada? Çok teşekkür ediyorum. Durum şartlar bu şekilde ve şu an canlı yayındayım. Hepsi yoruma sabitlediğim linkte olacaktır. Bu arada arkadaşlar istediğiniz hero'ları yoruma yazarsanız antin kuntin build'lerle böyle değişik şeyler yaparız. Sarar yani. Bir yazın bakalım değişik bir şeyler var mı? Başka yabancı YouTuber'ların yaptığı bizim çalmamızı istediğiniz şeyler. <laughs> Geliyorum aşkım. Geliyorum balım. Yöne, yöne, yöne. Vay ananı arvadını. Çok şekil duruyor lan bu karakterin skin'i. Kardeşim geldim. Gir ona bir düğ küş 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 küş.
Güzel kardeşim, bir tane kazma sapı al, babana hücum et.
Tamam. Bu adamı böyle bir yavaşlatalım önce. Sonra şöyle bir Q'yu tutturayım. Allah çalamadım be. Bana atmış tutuşturu. Gavat'ı görüyor musun? Göremedim ki adamın canını. Q atamadım.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ananı arvadını. O ne lan dedim. Işık saçması geliyor oradan. Ne saçmaymış dedim. Neyse dur, alttaki ampiriyi bundan önce çalabilirsem çok tatlı olur. Kardeşim ilk kan aldın, bana SS atma. Heh, yazı yazmıyor bari. Hemen seri bir şekilde şuraya zımbırtıyı almam lazım. Neredesin Yampiri? Yampiri gel buraya. Seri abi, çok seri almam lazım. Çarpım var. Geliyor. 450. Lanet olsun ya.
Aldım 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 aldım, hiç sıkıntı yok. Bu adamda aslında mavi var ama bende karahasat olduğu için, Vlad yaklaştığı için bir devam ettim bir tık. <laughs>
İnşaatın üstünden vankı gibi atı vak yapar atlar.
Özellikle E skillini bekledim atlamak için. Güzel abi, ben killimi almışım. O adam flash attı. O biraz andaki oldu ama hiç sıkıntı değil. Ben toplarım bundan sonrasını. Benim için kill önemli. Çok güzelsin. Yöne aslanım, alırsın ikisini de. Adamsın lan. At bir Q daha. İyi, yampir üstünlüğünü aldım elime.
Şimdi hepsi toplanacak buraya. Bak gör. Leğeni kapan, maşrafayı kapan buraya gelecek. Ne koyayım. Hücum!
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Vay babanın senin. Sıkıntı var, sıkıntı var. Bak şimdi bu adamı nasıl keseceğim. Bir şey bekliyorum. Yaklaşmasını bekliyorum ama. Abi içinden nasıl geçebilir o Q?
Ne oldu moruk? Zayıflamışsın, hasta falan mısın ya?
Böyle bir şey yok abi. Üstünden gidiyor resmen. Böyle animasyonun içine edeyim ben. Baba 6 level olduk. Bakayım bota tekrar geliyorum. Bot az önce ne yaptı derken Kayn'ı gördüm. Kayn'ı gördüm. Vayne az önce adama E attı. Adamı itti şuraya. Flash attı sandım. Eş atmamış. Vayne'in salak E'siymiş. Hiç sıkıntı değil. Kayn şimdi burada karşıma çıkacak abi. Bakalım kesebilecek miyiz?
Ananın kafasına çay bardağı vurayım.
Bak şimdi hareketi izle moruk. Çok güzel bir hareket yapacağım.
Yeah, go!
<laughs> Hay ananı. <laughs> Çok güzel tepki verdi. <laughs> Şimdi adamın mavi giyiyor. Bir de mavi de kessem yok mu? Şu an çıktı mavisi. Bir tık geç kaldım. Yani pili almasam daha güzel olacaktı ama. Kardeşim şuna şöyle yapıyorum. Oradan böyle yapıyorum. Maksat hız kazanmak yani, yanlış anlama. Hiç ben öyle bir insan değilim yani kardeşim. Geliyorum. Serhat Ustabaşı. Kaynın ismi. Aa bak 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 bak.
Uç buradan koyduğumuz sefil pezevengi uç.
Ay!
Onu bunu bırak da bu çocuğu zaten cennette yaşıyor ya.
İsteyecektir abi o maviyi. O mavi isteyecektir. Benim çıkmamı bekliyor. Ben Q'yu bekliyorum. Ah, o mu geliyor? O gelmesin. O hayvan gelmesin. Yardım edin bana, ben burada ölmeyeyim. Heh, tamam gelmiyor. Abi ya flash attı yere gidiyordu, ne güzel. Tam bir tık kaydı sola. Kardeşim sen dönmüş müsündür yoksa Gromp'unu mu alıyorsundur?
Hakimin yanında derim, hakim derim, bunun karısını...
Adam sinirlendi baya.
Ağlama yar, ağlama.
Yaklaşmıyor. Tüh. Dönme dönme, nereye dönüyorsun? Niye dönüyorsun? Hop şunu şöyle çalalım. Kuşum geliyorum. Bak şimdi ona böyle hareket yapacağım ki.
Alttan zart diye geçirip arkasına geçeyim. He?
Hayır. Hop. Ya ben dedim W'deki kalkanla ya. Lanet olsun adamım. Keşke Q flash R Q yapsaydım. Hiç tepki vere. Benim hatam, benim hatam. Şimdi arkadaşlar ben bu adama Q tutturup Q'ya geri gitsem ne kadar hasar yer?
Tipe baksana. Puh.
Pardon, ölürmüş.
45 kilosun ulan, 45. 45 kiloluk vitaminsiz pezevenk.
Kayn nerede bilmiyorum. Kayn'ın yerini görmedim abi. Ben video çekerken acıkıyorum ya da video yayındayken acıkıyorum. Pas acıkıyorum. Niye? Çünkü çok konuştuğum için. Aa nasıl ya? Saçmalıksın sen ya. Kardeşim bana esas tutan kim? Vladimir, seni bulurum. Hop. Ulti bekliyorum.
1, 2, 3.
Çünkü direkt bana vurup içime girecekti eğer ulti atmasam. Çok tatlı bir şekilde kestik kardeşim. Draklarım var artık, karahasatım var. O adam hiçbir şey yapamaz bana. Biraz sırıtayım bakayım ne diyecek. Vallahi adamın orman dönüyorum paso ha. Kalbim yaralı. Gönlüm yaralı.
O kalbinin etrafında alay çekerim gülüm, gülüm ya. Valla.
Uçmam yok mu abi? Uçup ölmem yok mu? Ya da şöyle bir şey yaparım. Bak şimdi. Kalbim yaralı.
Kalbini, kalbini, kalbini s**eyim. Kalbini, kalbini, kalbini.
Gibi kaldım orada. Aa. Veigar, o yaptığın hareketi yanına bırakmayacağım aslanım. Seni beter. Veigar, beni kestin ya, sana oyunu zehir edeceğim. Aslan parçası. Sen bittin. Kelimeyi şahbet getir. Ha? Yani oğlum sen yaşayacağını mı sanıyorsun? Bak ejder aldı gitti o da. Al lan al. Al, ben 3. ejderi bekliyorum. 3. ejder büyük ihtimal daha olacak. Aha, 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 açıldı bizim skill açı. Gel lan buraya.
Endişelenme, telafi edeceğim.
Al kardeşim, içine attım adamı. Hop. Sen hayırdır lan. Ha, ilk başta toteme zıplayamadım. Ama affetmem yani. Ama bitirdim ben bu adamı var ya. Her şeyimi buna kullanırım. Hiç sıkıntı değil. Bak şimdi buna da böyle bir şey yapacağım. Çok güzelsin bir tanem. Tamam, 3. kule vuruşunu yemedik. Adamın kırmızı çıkmış mı? Almış kırmızısını. Mavisi var. Mavisine çökeceğim şimdi birazdan. Bot. Geliyorum bot. Bot çok hızlıyım abi, benden kaçamazlar. Elbet tutturacağım o Q'yu Morgana. Hiç kaçışın yok aşkım. Allah'ım ya Rabbim, deli olacağım bu oyun bak. Minyonlar geçti önüme şimdi de. Aa, topta Kayn. Ney? Sen cidden onu yazdın mı bana?
<laughs>
Herkese atar moruk. Herkese atar yapıyoruz. Bak kamp, bak kaşınıyor oğlum bu adam bak. Ay inşallah görmemiştir yazı yazarken beni. Ben burada bekleyeceğim çünkü ona, bekle.
Babana var ya, Santra'dan frikik geçireyim moruk.
Soru işareti. Ne oldu? Ne oldu? Konuş. Konuş lan. Gelin bota, girin bota, girin bota. Gir aslanım şu kadar kule altı, gir bu adama. Gir bu adama. Gir lan. Lan ne minyonmuş ya. Allah Allah, bıktık ya. Çıkın kardeşim, Blitz gebereceksin balım. Geldim moruk. O Blitz'in pingi var. Burada toteminiz gitti şimdi. Şimdi ne yiyeceksin? Çarptırmak da amacım ama olmadı. Morgana kuleye doğru kaçmaya devam etti. Ne var oğlum, ne var? Ne var? Kardeşim o adamı kule altı yapılmaz be. Ben bir mid'e gidem. Dur bakalım. Kalbim yaralı. Gönlüm. Minyon, Allah belanı versin minyon. Ben sana ne diyeyim minyon. Bu adamın ultisi yoktur inşallah. Ay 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 ay. İyi, ultisi yokmuş. Görmüş olduk. Hemen 4K para var abi. Dönmeyeceğim. Bir kez daha gideceğim bota. Şimdi bir fight daha keseyim şunları. İyi, iyi kill aldıysa güzel. Hiç sıkıntı yok. Tamam, E'sini de kullanmış. Ne oldu lan aslanım? Ha? Ne oldu lan? Ne oldu mu? Ne oldu? Moruk hemen şuradan bir tane şunu alayım, tamam mı? Sonrasında şöyle bir parça alacağım. Bunu almam lazım. Devam. Şöyle de yapalım. Burada bir Kayn varmış. Artık yokmuş. Kayn ölmüşmüş. Hiç gerek yok balım. Hiç gerek yok böyle şeylere. Hiç şey yapmaya girmez. Çalsana bunu Malphite. Vallahi çaldırırdım bilerek ama. Geliyorum. Geliyorum. Gelmiyorum, vazgeçtim. Bu adam hayvan gibi kasmış. Bu adama girilir mi lan? Ha? Meh. Nalet olsun böyle aşka. Nalet olsun böyle hayata. Kardeşim tekerleği attın değil mi? Oha. Lan oğlum. Aşkım. Hadi bir fight yapalım midde. Hadi bir fight yapalım. Var mı adam? Bak beni görüyor ya. Şuraya da bir çarp. Hayırdır oğlum sen? Neyin artistini yapıyorsun lan bize? Ha? Aklını alırım aklını. Aldın mı aklını? Ne oldu şimdi kaçıyorsunuz ha? Tutun lan şunu. Tut moruk, tut tut tut. Tut. Bu iki. Gönderin onu da gönderin. Gönder gönder. Kule vardı mı orada daha? Tüh. Kule kule vur aşkım vur. Vur kule bitsin vur.
Ah lanet olsun ulti, lanet olsun ulti. Güdümlü gibi takip ediyor. Kalbim yaralı, gönlüm yaralı. Nereye gittin lan? Ha? Şu harekete düşenler moruk. Şu an giriş ekranından like atarsa çok sevinirim. 10.000 like'ı görelim. Üf. Şşş. Morgana SS ver SS. Kardeşim sana bir W. Üf, ölüyordu lan. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Al sana bir tane W. Bu adamın ultisi var. Ultim olmadan buna girmem ben. Markete diyor ya. Tam şey ya. Garip bir adam bu çocuk. Moruk hemen karşı ormana girelim bakalım neyi var neyi yok. Beyler hiç sıkıntı yapmayın, o ejder bende. O ejderi benden alacak adam da anasının şeyinden doğmadı. <laughs> Karnından derler de ben ötekini düşündüm, ben komik geldi. Kardeşim burada totem var adamların, neyi alıyoruz? Dikkat et de çekmesinler. Şuraya çek bakayım şunu sen bir. Malphite Malphite ulti atar. Sen de çal lan bunu benden erkek. Onun arvadını ben bu hasarı kimden yedim oğlum? Mal şeyin ultisinden yedim herhalde. W'sundan yedim. Hemen can toplayıp geliyorum. Bende geri vites yok. Biraz bekleyin. Geldim aşkım. Oyna. Oynat bakayım. Şimdi Morgana beni biraz bozuyor ama. ESMS'i verirse harbi tutarız. Oğlum yapmayın lan. Ne yapma, Malphite hayvan gibi geziyor arada ya. Tamam salın abi orada alınacak bir şey yok zaten. Bırakın öldürsünler. Hemen buraya itip abi. Bak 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 bana geliyorlar. Gel lan. Tek gelmez oğlum o adam. Tek yer mi lan? Gel bakayım. Bak kimse gelmiyor. Hop devam abi. Devam edin siz oradan yarmaya devam edin. Ben de buradan yaram. Çok güzelsiniz. 4-5 hala 5 bot var. Ben abi inhiyi açtım. Lanet olsun, çok iyi. Şunu döndürme. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Döndürmüyorlar. Çok güzelsin. Çok güzelsiniz beyler. Döndürmüyorlar. Oyun bitti oyun. İçimde öldü lan. Oyun bitti oyun. Oyun bitti oğlum. Siz hala orada fight yapın. Döndürmüyorlar lan. Vallahi oyun bitti. Bitirdim lan oyunu. Oh ders olsun bunlara. Vay kekolar sizi vay. Anan arvadını mükemmel bir bitiriş. Böyle bitiriş yok.
Ay ananı arvadını senin var ya. Şimdi beni bilen bilir. Ben bu saatten sonra oyunu normal bir şekilde bitirmeye çalışır mıyım? Ormanın içinden git bitir diyor. Hadi ya. Aa, nasıl düşündün lan bunu? Biliyorum. Baba baronlalar bitiyorum zaten. Bak bitti. GG easy peasy. <laughs> Vallahi tek başımıza oyun bitirdik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Çıkarken like atmayı, PUBG kanalındaki videoya yorum atıp abone olup sihirden içkinizi atıp videoyu beğenip o zaman burada yaparsanız 8 tane 840 RP çekeceğim ondan. O videodaki yorumdan. Öpüyorum. Görüşmek üzere ve canlı yayın.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 148 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?